Köpekler hakkında bilmeniz gerekenler. Köpekler, yüzyıllardır insanların en sadık dostlarından biri olmuş ve hayatlarının bir parçası haline gelmiştir. Peki, bu sevimli dostlar hakkında ne kadar bilgi sahibiyiz? Köpeklerin Tarihi. Köpekler, kurtlardan evcilleştirilen ilk hayvanlardandır. Yaklaşık 15.000 yıl önce insanlar tarafından evcilleştirilmeye başlandıkları düşünülmektedir. Farklı coğrafyalarda farklı özelliklere sahip türler gelişmiş ve günümüzde binlerce farklı köpek ırkı ortaya çıkmıştır. Köpeklerin Duyuları. Köpekler, insanlardan çok daha hassas duyulara sahiptir. Koku alma, köpeklerin burunları insanların koku alma yeteneğinden 10.000 ila 100.000 kat daha güçlüdür. Görme, köpekler renkleri insanlar kadar iyi ayırt edemez, ancak karanlıkta oldukça iyi görürler. Duyma, köpekler, insanların duyabileceği frekanslardan çok daha yüksek sesleri algılayabilirler. Köpeklerin Zekası. Köpekler oldukça zeki hayvanlardır. Ortalama bir köpek, yaklaşık 250 kelimeyi öğrenebilir ve komutlara cevap verebilir. Border Collie, Alman Kurdu ve Poodle gibi bazı ırklar en zeki köpekler arasında gösterilmektedir. Köpeklerin Beden Dili. Köpekler insanlar gibi konuşamasalar da beden diliyle çok şey anlatabilirler. Kuyruk sallamak genellikle mutlu olduklarını gösterir. Kulakları geriye yatmışsa korku ya da çekingenlik içindedirler. Göz kontağı kurmaktan kaçınmaları, endişeli ya da stresli olduklarını gösterebilir.